Merhaba arkadaşlar, bu akşam balık burçları için Ekim ayı tarot açılımı yapacağım. Siz içinizden dileğinizi, sorularınızı geçirin. Ben on tane kart seçeceğim. Bakalım sizi neler bekliyor Ekim ayında. Evet, balık burçları aya bolluk, bereket içerisinde giriyor. Ama balıklar biliyorsunuz çok vericidir, çok yardımseverdir. Eylül ayında bu çok güzel gelen kazancını etrafıyla paylaşmaması onun için pek iyi değil. Çünkü e, alışık olduğumuz balık gibi davranmıyor balık burcu. Yani e, pintilik yapıyor, cimrilik yapıyor e, ve bu onun bolluğunun, bereketinin kısıtlanmasına sebep olacak. Yapmayın böyle lütfen. E, Siz yardımsever bir insansınız. Bundan vazgeçmeyin. Neye küstünüz bilmiyorum. Bir şey alınmışsınız, birine alınmışsınız, canınız sıkılmış. Ve bunun acısını saçma sapan, hani tam tersi çıkarmamanız gereken yerden acısını çıkarmaya çalışıyorsunuz. Hani nasıl diyeyim, şöyle örnek vereyim de anlayın. Yani yardım ettiğiniz, atıyorum bir aile vardır, bir çocuk vardır, bir kedi köpek vardır. Ben artık böyle bir insan olmayacağım, ben artık yardım etmeyeceğim, lanet olsun bu hayata diye başka bir şeye küsüp ondan acısını çıkarmayın. Böyle bir şey görüyorum. Hı, yani devam edin. Ediyor musunuz bakın zamanda? Ee, siz bu bolluk bereketi kesmezseniz sizin işleriniz iyi gidecek. Yani bu ya bolluk bereket ne? Yardımseverliği kesmezseniz işiniz gücünüz rast gidecek. Öyle söyleyeyim. Hmm, büyük bir değişim zamanı diyor kartlar. Ee, kader kartı çektim. Ee, sizin iki bin yirmi beşte yaşayacağınız bir kadersel dönüşüm varmış. Ee, ve onu Ekim ayında yaşayacaksınız. O büyük değişim neyse. Bir duraklama dönemi yaşamışsınız. Biz Eylül ayında böyle bir sizin ayarınız bozulmuş ya. Sizin böyle bir karakteriniz bir zorlanmış artık. Hani iyiyken kötü, kötüyken ya bir değişmişsiniz yani. Bakalım bu durum. Ee, sonrasında Ekim'in ortasına katılacağınız bir e, kutlama, bir düğün, bir doğum günü, bir hmm, artık söz, nişan, sünnet her neyse, e, o size çok iyi gelecek, toparlanmanıza yardımcı olacak. Lütfen gidin, zorlayın kendinizi, yine de gidin. Bakın ondan sonrası çok ferahlık, gerçekten gidin, size çok iyi gelecek. Sonrasında o istediğiniz, ya o aradığınız, nasıl diyeyim, Bekarlar için söylüyorum bunu. Ee, bu katılacağınız davette balıklar, o e, aradığınız kişiyi bulabilirsiniz. Gerçekten tanıştırılabilirsiniz arkadaşlarınız aracılığıyla. Bakın evlilik kartı verdi. Ee, gidin, oraya gidin. Bu size iyi gelecek. Ekim'in başı çok kötü geçebilir. Ama kader kartı da çektim. Bakın bu hayatınızda kalıcı olacak insanla tanışabilirsiniz orada. Bakın ah, kupası da çektim. Ee, büyük bir aşk, büyük bir şehvet, tutku, mutluluk ee, sizi bekliyor. Ekim'in on beşinden sonra o baştaki o berbat duygu durumunu önemsemeyip o duygu durumundan çıkın, o davete gidin. Orası sizin dönüm noktanız olacak. Ee, yorumlarda yazın. Ee, özelden yazın böyle bir şey olursa. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.